Hepinize merhaba dostlar. Bugün farklı bir seriyle tekrar karşınızdayım. Bugün oylarda da belirttiğimiz gibi buraya koyarım oy sonuçlarını. Yeni bir seriye başlama kararı aldım. Sıfırdan hepsiz yardımsız olmasını isterdim. Fakat e, sizin istekleriniz doğrultusunda sıfırdan yardımlı, app'li, destek alarak yapacağım bir seri olacak. Karşınızda Ninja hesabım, Meleğe kasılacak yegane hesabım budur. Şu an topluluk kanalında paylaştım. Şu an video çekiyorum. Şu an gece saat dört. Attığım topluluk kanalından kontrol edebilirsiniz görseli. Görselde on altı hesap. Yanımda Ahmet arkadaşım ve benim çektiğim bir fotoğraf var. Hepsini şu an kayıtta arkamda göstermek isterdim fakat e, bilgisayarımın performansı bunu yetmediği için yapamıyorum. Meleği esnasında da arkadaşımdan yardım alarak yani biraz o açacak hesapları, biraz ben bir şekilde götüreceğiz. Umarım. Yani umarım diyorum çünkü nasıl olacak, ne olacak tam ben de fikrime oturmuş değilim. Biraz spontane gelişen bir seri olacak bizim için. Bu seriye özel de, yani bu serimizin ilk videosuna özel de yorumlardan e, random seçilecek bir arkadaş, yani tabii ki site üzerinden yapılacak bir çekiliş olacak. Bir kişiye kırk beş tane Hidra sandığı, şu gördüğünüz Hidra sandıklarını vermek istiyorum. kırk beş tane Hidra sandığı çekilişte vereceğim arkadaşlar. E, şartlarımız kanalımıza abone olmak, bu videoya like atmak ve yorumlarda katıldığınızı belli etmek. İşte nokta atarsınız olur, oyun içi karakterinizi yazarsınız olur ya da destek olmak için herhangi başka bir şey yazarsanız olur. Ruby Lucifer serverında vereceğim şanslı arkadaşımıza kırk beş sandığını. Bu seriye özelde, bu seride gelen her videoda, her bölümde, her bölümün sonunda şanslı bir arkadaşımıza on sandık vereceğim. Tekrar tekrar söylüyorum. Katılım şartlarımız şunlarla sınırlıdır. Bu izlediğiniz videoya like atıp kanalımıza abone olup herhangi bir yorum yazmanız yeterlidir. Umarım şanslı bir arkadaşımıza çıkar ya da ihtiyacı olan bir arkadaşımıza çıkar. Zaten şanslı çıkan kişi şanslı oluyor otomatikman. O zaman şöyle de ufak bir trailer göstereyim. Elimizde yardımla başlayacağımızı söylemiştim. Benim burada önceden, çok önceden oynadığım bir sıra vardı. Belki denk gelen olmuştur, belki olmamıştır. Oyunu bırakmadan önce e, hesaptan komple quit atıp çıktım. Madem yardımlı istendi. Hiçbir yardım almadığım bu seride ilk defa yardım alarak, yani yan hesabımdan yardım alarak oynayacağımı söylüyorum. Önce Nesne Market deposunu göstereyim. O sonra en son bir item göstereceğim. Hiçbir simyamız yok. otuz bin marka, iki yüz yirmi kaplan parası, on dört app. Yardım dediğimiz bu kadar. Ama Nesne Market deposundan yardım alacağız. Bu arada bilginiz olsun.
Şöyle isim artan yapalım. Burada runik, ejderha runiklerimiz. İşte beş para etmez, onları zaten biraz sonra temizlerim. Ay yüzüklerimiz, korlarımız, kritik ejder bir tane demirci kitabı kalmış. Tanrılar, gaya dönüştürücüler, güneş yüzüklerimiz, gaya kesesi. Şurada bir tane on beş günlük güç kutsamamız var. İleride V S'ye ihtiyacımız olursa bunu kullanırız bu arada. Hızlandırıcımız var. iki tane. iki paket diyecektim. iki tane. Işınlanma, ışınlanma yüzüklerimiz falan filan. Aslında bizi öne atabilecek aldığımız e, yardımı aslında tamamen kendini belli edecek kısım burada başlıyor. otuz günlük bir kahramanlık madalyonumuz var. E, tabii bunları altın balık sandığından da çıkarabiliriz ama bunlara öncelikle para vermeyeceğiz. Kahverengi boğa pet otuz günlük. on dört günlük bir kişisel premium kritik delicimiz. Lezzet lokma bir tane falan var. Bunlar da çöp. Bir tane ritüelimiz var. Şurada e, on beş günlük lollipopumuz. Siyah dövüş tüylüsü. on saatlik tecrübe yüzü. E, geri kalan yegane çöp itemler bunlar. otuz bin marka bizi ön başta e, öne atabilecek şeylerden birisi aslında. Bunu da şöyle gösterebilirim. Şimdi bizim e, dönüşümlü kesmeyi düşünmüyorum meleği. Dönüşümsüz bir melek hedefimdeki aslında. Yani burada aslında bizi marka birazcık öne geçirecek. E, markalardan ta-, ejderha tanrısı saldırı alabilirim. Daha sonra birazcık, yani kaç tane yapabiliyor buradan? elli tanesi. İşte bir tane ya da iki tane becerimizi perfect açtırabilir ama gerek var mı? Ninja'dayız. Bence bunun hiçbir gereği yok. Markayı önümüzde gelecek olan tombalada kullanabiliriz. Bu önemli. Buradan kaplan paramızdan biriktirip şunu istiyorum. Belki bunu alabiliriz. Dünya bosslara katılacağız. Ninja'yız. Elimize bir yay aldım mı bütün ninja, bütün sıralamalara gireriz zaten. Hani minimum ödüllerin hepsini alırız. Bundan yana hiçbir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. O yüzden iki bin tane bence e, kaplan parası hızlı birikir. Belki beş yüz tane de yapar silahımızı, bir aylık bir fiş çıkarırız. Bir aylık fiş bizim işimizi rahatlatabilir. Yani bunları böyle değerlendirebiliriz. Biz en iyisi beş yüz yankımız yok. Depoyu da açamayacağız muhtemelen. beş yüz yank nereden buluruz? Nereden buluruz? Ben hemen bir savaşçımı getireyim buraya. Ondan alayım en kötü. Şöyle savaşçımızdan bir on M alıyorum. Ona yardım edemiyoruz ama o bize yardım edebilir. Sonuçta biz bunda bu karakterde yardım alıyoruz ama bu karaktere hiçbir şekilde yardım edemiyoruz. Şu an e, yarın atacağım videoda aslında bir e, info yiyorsunuz. Karakterimizin son hali bu şekilde gözüküyor. Kostümleri olsun, tipi olsun, şekli olsun. Loncamız da aldı. Bu çar üzerinden lonca açılacağı için öbür loncayı dağıtılmak zorunda kaldık açıkçası. yirmi level loncamız çöpe gitti. Lonca sözleşmesi alıp e, başka bir çara aktarmak <laughs> aklımıza gelmedi. Evet, maalesef aklımıza gelmedi öyle bir şey. O yüzden çöpe gitti. Kendi gitti diyelim. Yapacak bir şey yok. Ee, Tekrar şu depoyu bir açayım ben hemen. Depo bonusunu da değiştireceğim. Umarım depo bonusu bitmiş zaten. üç canavara oradan alırız. Bir auramız var. Şöyle sersemlikli. Sadece sersemliğini kullandığımız bir auramız var. Şu artı dört taş çöp. Şunlar kullanılan, kullanılmayan eski çardaki köptü ve çöp itemler açıkçası öyle söylemek gerekirse. Çok bir şey olmadığını görüyorsunuz zaten burada da. Hani en fazla şu tecrübe yüzüklerini biraz kullanabilirim. Daha sonra kötü ruhlarını belki biraz kullanabilirim. Ya da topraklı balıklarını falan. Hani kullanabileceğim itemleri de sınırlı. Tabii bir tane itemimiz var. Ben bu itemi satmayacağım. Satmayacağım için de gösterebilir, yani gösterebilirim. Bu çarı hem V S'lik hem farmlık yapacağım için elimde çok e, elitimsi mi diyeyim, elit mi diyeyim bir tane yay var. Ve bu yay e, bence bu çarın kemik itemi olacak. Bu çar bu kem, bu yay üzerine bence dizilecek. Yaycı olacak çar hesabımız. Yok, bıçakçı olur muhtemelen. Yaycı olmaz ama ben bu yayı satmam. Ben bu yayı hiçbir şekilde satmam. Benle beraber kül olur. Belki de hesabı yaycı yaparım. Yani okçu yani. Hak tabiriyle. Şöyle efsunlara sahip bir elimizde yay var. Kıyanet yay. on yarı, üç yarılı. Artı dört bir kıyanet yay. Üstünden kendinden sekiz yarı. İlk beş efsunundan on yarı. Son beş efsunundan da bir on yarı. Totalde yirmi sekiz yarı bir yarım e, şey yirmi sekiz yarı bir kıyanet yayımız var. on yarı, on kritik, beş derece, altı çevik. Sadece şeytan efsunu hiçbir şekilde bize işlemeyen bir efsun ama yapacak bir şey yok. Bizim sadece şeytan efsununa bağlı değiliz. Bıçakçı oynamayı çok severim. Taklı kombosuna aşırı hoşlanırım. Ama bu kıyanet yay içinde bence okçu oynanır. Bilmiyorum, o konuda çok bir emin değilim. Şimdi ilk odağım meley olduğu için yani şu an V S'lik ayağımızı aslında bir nebze geriye düşürüyorum. Bu hesap e, bugün kasılmaya başlayacak. Simbat kasacak. Simbat'a parasını ödeyecek. Bu arada bunların hepsini. Şu gördüğünüz Aura taş zırhı doksan S T R beş saniye buz dirençli zırh satılık. Bu monoyu kendim kullanırım. E, bu ayakkabı on oklardan korunma bir buçuk K ve saldırı hızı satılık. Kemer zaten yarıda atsam alan olmaz. Artı altı bir bileziğim var. on beş rüzgar iki K P bu satılık. Kalkanım var. on iki zeka, on iki güç, yirmi şeytan, artı sekiz titan, altı yedi sekli satacağım. sekiz zümrüt düz satacağım. Bu kalk kask, bunu da satacağım. Bu tılsım, bunu muhtemelen Bu kask satacağım. E, bu kolyeyi muhtemelen kendim efsunlarım, getiririm. sekiz metini var. E, bize de metin lazım Meley'de. Bu zaten beş saatlik bir şey. Hatta yere atılabiliyorsa atalım. Atılmıyor. Atalım kafaya. Şu kalk şey, bu kuşak, bunu şimdilik takarım. Bu kalsın çanın üstünde. Yani şu ateş ayakkabısı olur. Şu işte bunlar falanlar filanlar derken bu çar yardım alarak bir şekilde ya bir yapacağımız şeyler, yegane şeyler yapacağız. Umarım e, güzel bir seri, hızlı bir seri olur bizim için. Bu çar umarım yarına muhtemelen yetmiş beş olur. Kafamda öyle bir plan var. Yarın yetmiş beş atarım gibi bu çarı. Atarım ve sürgüne atarım. Çünkü e, yavaştan girmesi lazım. Hızlı bir meley turu bizi bekliyor olacak. Amacım ilk yirmi günde bu çarı meleğe sokmak. Olur olmaz net bir şey söylemiyorum. Nasibimiz. Gerçekten güzel bir teklif gelirse belki bunu da satarım. Hani hiç istemiyorum ama ihtimaller dahilinde. O zaman ee, bu ilk videomuzun giriş kısmı olsun. Bunu ufak bir e, trailer olarak düşünün. Belki on beş dakikalık, belki on dakikalık, belki beş dakikalık ilk videomuz olacak. Ama bunu gösterip ben bu kaydı atıp çekiliş başlatmak istiyorum. Bu çekilişe de katılmanızı isterim. Umarım dediğim gibi şanslı birine çıkar. İhtiyacı olan birine çıkar ya da yeni başlayan birine çıkar. Evet, çok büyük bir çekiliş değil. Evet, e, belki bazılarınızın gözüne az gelebilecek bir şey ama bu bir başlangıç. Hiçbir zaman bu son olmadı. Her zaman e, daha ilerini, daha güzel içerikleri sunarak daha fazla çekilişlere emin olun sizin karşınıza geleceğim. O zaman görüşmek üzere. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.